Aşkta özgürce uçabilmesi için Sedeften kanatlar taktım ona Ama o Benim verdiğim kanatlarla benden gitti Düşünüyorum da Kanat takmak yerine gitmesin diye Bir ağaç gibi kökleriyle bağlasa mıydım kendime Ama ne fayda Gitmeyecek olan kanadı olsa da kalır Gidecek olana zincir vursan da kanıtlanır. O şimdi ne mi yapıyor? Benden sakladı. Ellerini başkalarına uzatıyor. Benimse ellerim buz tutarken kalbim kalbim cayır cayır yanıyor. Peki sonunda ne mi oldu? Ben onun için zaman kaybı. O benim için aşk ayıbı. Hayat bana neleri öğretti biliyor musun? Sen onu insan yerine koyarken o seni aptal yerine koyuyorsa yapacağın tek şey onu hayatından def etmektir. Eğer bunu yapamamışsan o haklı demektir. Sizi sevmeyenleri ve size değer vermeyenleri hayatınızda çıkarın. Asla geriye dönüp bakmayın. İnanın gelecek günler daha aydınlıktır. Ve geçmişe takılı kalmak bir geleceği harcamaktır. Hayat ayakta kazıklanmak değil, yediğin kazıklara rağmen ayakta kalabilmektir. Gerçek mücadele ise seçtiklerinle aynı yolda yürümekten çok seçmediklerinin yolunuza taş koymasına karşı durabilmektir. Kimi insan aradığı kişinin yanlış kişi olduğunu onu bulur bulmaz anlar. Kimi insansa bulduğu kişinin doğru kişi olduğunu onu kaybettiğinde anlar. Bu yüzden bazı insanlar reddettiği için değil, tercih ettiği için yalnızdır. Hayat istemediğimiz her şeyi vermez. Kolay kolay kalbinin kapısının beklediğin kişi için açık tutarsın. Ama içerisi beklemediklerine dolar. Bir insanı asıl üzen ellerinin bomboş kalması değil. Başka bir eli tutabilecekken artık tutamamasıdır. sonradan üzülmek istemiyorsanız aman dikkat edin. Zihniniz dağılmasın. Bugün yüzünüzü güldüren yarın yüreğinizi ağlatmasın. Aklında olsun. Eğer hayatına giren kişi sana geçmişini unutturuyorsa o artık senin geleceğindir. Ve şunu da unutma. Hayatınıza çok sevdiğiniz biri girdiğinde Yola onunla devam etmek uğruna sizi siz yapan değerleri harcamayın. Çünkü o değerler en çok yola onsuz devam etmek zorunda kaldığınız zamanlarda size lazım olacak. Bu yüzden sakın bir başkası için kendinizi terk etmeyin. Siz en çok onsuzken size lazımsınız. Onsuzken.